Yolumuzdaki engeller. Eski zamanlarda bir kral saraya gelen yolun üzerinde kocaman bir kaya koydurmuş. Kendisi de pencereye oturmuştu. Bakalım neler olacak. Ülkenin en zengin tüccarları, en güçlü kervancıları, saray görevlileri birer birer geldiler. Sabahtan öğlene kadar. Hepsi kayanın etrafında dolaşıp saraya girdiler. Pek çoğu kralı yüksek sesle eleştirdi. Halkından bu kadar vergi alıyor ama yolları temizlemiyordu. Sonunda bir köylü çıka geldi. Saraya meyve ve sebze getiriyordu. Sırtındaki küfeyi yere indirdi. İki eliyle kayayı sarıldı ve kına sıkına itmeye başladı. Sonunda kanter içinde kaldı ama kayayı da yolun kenarından çekti. Tam küfesini yeniden sırtına almak üzereydi ki kayanın eski yerinde bir kesenin durduğunu gördü. Açtığı kese altın doluydu. Bir de kralın notu vardı içinde. Bu altınlar kayayı yoldan çeken kişiye aittir diyordu kral. Köylü bugün dahi pek çoğumuzun farkında olmadığı bir ders almıştı. Her engel yaşam koşullarınızı daha iyileştirecek bir fırsattır.